Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün yanımda hiçbir yok arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber DeatRUN, yani ölüm kaçışı arkadaşlar. Roblox'ta ölüm kaçışı oynuyoruz arkadaşlar. Ölüm kaçışı mı? Death ölüm demek, Run'da koşu. Ölüm koşuşu, yani ölüm koşuşu arkadaşlar. Türkçesi DeatRUN, Türkçesi ölüm koşuşu. Arkadaşlar abone like ve yorum atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu oyunun linkini aşağıya koyacağım. Yani büyük bir ihtimalle koyabilirsem. Arkadaşlar bu arada intromuz geldi. Yeni intromuz, o videoda o intromuzda beğenip yorum atarsanız sevinirim. Oraya beni hiç kimse bulamıyor. XD. Gözüküyor muyum lan? Yok, gözükmüyorum herhalde. Şuradan bir bakalım. Bu kimmiş? Bu runner. Yani koşucu. Burada bitiriyorlar. Bakalım gidiyor gidiyor. Kardeş ben oynamadım ki maçı. Bana neden şimdi koyup verdin onu anlamadım.
Better luck next round.
Oynamışım lan. Arkadaşlar bu arada kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın. Aşağıya linkini koyacağım. İstemiyorum kardeş. Ben şu 250 TL'lik şu kılıçtan alacağım arkadaşlar. Şu kılıçtan alacağım. 250 TL'lik. Tam başlıyor. Runners nerede? Aynen yine Runners oldum. Yani koşucu. <clears throat> One. Abi bu neyin tuzağı Allah aşkına ya. Lan bari güzel bunu yapmasaydınız. Arkadaşlar şöyle ana yani lobiyi göstereyim size şöyle. Aşağısı ana yer. Burası kamp falan yapıyorlar herhalde. Şurası da buz tutmuş arkadaşlar. Tam karşı taraf. Şurada park var. Parka gidelim bakalım.
Arkadaşlar ben parka gidip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi bu kaydıraktan kayacağız. Vallahi çok zevkliymiş. Bu ne lan? Kaydırak mı oğlum bu? Her neyse arkadaşlar. Ben yeni bir tur gelince geliyorum. Arkadaşlar geldim. Oyun biraz şimdi başlayacak. 5 dakika bekledim yani. Size çok kısa geliyor ama 5 dakika bekledim ben. Ne oldu? Bekle, daha başlamadım. Kaç saniye? 6 saniye yazıyordu da ha şimdi Runner yine koşucu oldum. Abi buraya bana verme. Yeniliyorum hep. 2 1 Run. Tövbe tövbe. Arkadaşlar ben yeni bir maç yani tur gelene kadar gelince tekrar sizle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar geri döndüm. Birazdan başlayacak. Birkaç, yani bir 10 saniye falan kaldı arkadaşlar. Bakalım Runner mı olacağım yoksa Killer mı? Yani öldüren mi yoksa koşan, öldürecek olan kişi mi ben olacağım yoksa koşan kişi mi olacağım arkadaşlar. Bakalım Killers. Hem de en sevdiğim harita arkadaşlar Killers. Burada Killers olmak çok güzel bir şey. 2 1. Sülalecek için yavrularım.
Tek. Arkadaşlar, ben neden konuşmuyorum, videodayım. Onu unuttum. Burada şöyle adamlar geçin abi. Abi ikili combo yaptım ve kaç coin kazandım? 6 mı? Daha fazla ver. Daha fazla ver. Adamın dipçisin, 36 coins verdi arkadaşlar. Hemen marketten hemen arkadaşlar İstediğimiz kılıcı alacağız. İstediğimiz kılıcı alacağız arkadaşlar. Open shop dedim. Buy now dedim. Ve arkadaşlar yeni kılıcımız hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar böyle daha böyle serinin gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu elde atalım arkadaşlar. Bu elden sonra videoyu bitirelim. 10 dakikalık video olsun en az. Arkadaşlar. Şöyle. Abi. Hı. Arkadaşlar şöyle. Burada hemen. Oğlum burada bir şey yok ya. Ha, bende lag olmuş. Burada da bir şey yok aynen. Ama burada bir şey var. Düştüm mü? Düşmedim.
Yerin altına saklandım arkadaşlar. Burada ne var bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar gidelim. Ananı satayım.